Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Kanalımıza özel yeni sponsorluk için takipçilerimize özel elli dolar üstü fonlama yapan dört şanslı kişiye iki yüz elli dolar, toplamda bin dolar para dağıtılacaktır. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacaktır. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Haftanın ikinci işlem günü dolar T L grafiğiyle hemen başlayalım. E, dolar T L grafiğine baktığımız zaman dün yurt içinde TÜFE yıllık yüzde on yedi virgül elli üç ve üfe yıllık yüzde kırk iki virgül seksen dokuz ile beklentilerin, e, üzerinde artış kaydetmişti. Enflasyon verileri sonrasında dolar T L kuru sekiz yetmiş bir seviyelerine doğru, e, hareketler görüldü. Fakat burada, e, kalıcılık sağlayamadı. E, dolar endeksinin de geri çekilmede, e, kuru dengelediğini gördük arkadaşlar. Ee, ancak dolar endeksindeki bu geri çekilme şimdilik geçici, e, olduğunu söylemekte, e, fayda var. A B D tarafında açıklanacak olan, e, P M I verileri dolar endeksinde, e, etkili olacaktır bugün açıklanacak olan. E, Türkiye beş yıllık C D S primi üç yüz seksen beş, e, baz puan, on yıllık tahvil faizi ise yüzde on yedi virgül yetmiş olmuş durumda. Genel olarak grafiğe baktığımız zaman dolar kurunun aşağı yönlü ilerlediğini, e, fakat sekiz altmış bir seviyesinin aşağısına fiyatlamadığını görüyoruz. E, bugün açıklanacak olan A B D verileri kurum, e, e, artmasında etkili bir faktör olabilir arkadaşlar. E, Türkiye tarafından açıklanan enflasyon verisi sonrasında da, e, yurt dışı kurumlardan raporlar gelmeye başladı. Özellikle Bank of, e, America Türkiye Haziran ayı enflasyon verisinden sonra, e, bu yıl için faiz indirimi beklemediğini belirtti. E, Temmuz'da enflasyonun yüzde on sekize çıkmasını beklediklerini söyledi arkadaşlar. E, Haziran ayında e, enflasyonda yaşanan sürpriz artış ile elektrik ve doğalgaza gelen zamlar sonrasında, e, Temmuz ayında enflasyonun yüzde on sekize ulaşmasını, e, beklediler. Ekim ayına kadar enflasyonun bu seviyelerde kalacağını, e, yıl sonunda ise yüzde on altı virgül ikiye gerileceğini, e, belirttiler arkadaşlar. Yine, e, Goldman Sachs'tan bir, e, yayın geldi, açıklama geldi. E, beklentilerden yüksek gelen Haziran enflasyon veri sonrasında Türkiye için yıl sonu enflasyon tahminini yüzde on beş virgül beşten yüzde on altıya çıkartmış durumda. E, Citigroup ise enflasyon verisinin ardından bu yıl daha fazla faiz indirimi beklemediklerini, e, belirtti. Ee, onun dışında yine Deutsche Bank arkadaşlar yayınladığı bir araştırma raporunda elektrik ve gaz fiyatlarına yapılan zamlar sonrasında, e, yıl sonu enflasyon tahminlerini yüzde on beşten yüzde on altıya revize ettiklerini, e, duyurdu.
E, aynı zamanda dolar T L için yıl sonu tahmininde e, dokuz T L'den dokuz buçuk e, T L'ye güncelledi arkadaşlar kurum. E, son açıklanan zorunlu karşılık önlemlerinin de e, alışılmadık para politikası önlemlerine geri dönüldüğüne dair sinyaller verdiğini altını çizdi arkadaşlar e, Deutsche Bank. Şimdi grafik üzerinde incelemek gerekirse eğer burada gördüğünüz gibi aşağıya doğru düşen bir e, ara bir trend var arkadaşlar. E, bu kurun her ne kadar düşmesini gösterse de kurun kalıcı olarak gerileme, gerilediğini bize göstermiyor. Gördüğünüz gibi aşağıda burada sekiz altmış seviyesi bulunuyor. Bu seviyenin aşağısına kırmadı ve burada e, F X ekranlarında zaten sekiz altmış dört altmış üç seviyesi güzel bir e, destek olmuş durumda. Yani burayı daha önce de e, denemesine rağmen bu seviyelerden destek alarak tekrar yukarı çıktığını gördük. Şuradaki kırılmaya dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bugün açıklanacak A B D tarafındaki açıklanan veriler e, bu e, yukarı ya da aşağı yönlü kırıp kırmadığını bize daha net gösterecektir. E, alımlar için e, A B D tarafındaki verilerden sonra alım yapmak daha mantıklı olacaktır. Özellikle e, sekiz altmış dört seviyesinin aşağısında kırılmasından sonra, yani bu seviyenin aşağısında dört saatlik kapanıştan sonra ilk hedefimiz zaten yukarıda sekiz altmış seviyesi olacak. Ondan sonra da eğer sekiz altmış bir seviyesi, sekiz altmış burada e, çok önemli bir seviye. Bu seviyenin aşağısında kalıcı kapanışlarda kurda e, sekiz elli seviyesine kadar sarkma potansiyeli e, yüksek olacaktır. Fakat dediğim gibi dolar kuru özellikle artan enflasyon e, göz önüne alındığı zaman Merkez Bankasıları, Merkez Bankası'nın da e, açıklamalarının e, piyasayı tatmin etmediğine e, bakacak olursak e, bu gibi faktörler yan yana geldiği zaman dolar kurundaki e, düşmeyi bırakın arkadaşlar, kısa bir zaman sonra dokuz dokuz elli seviyesine kadar e, çıkma potansiyeli yüksek bir e, kur olduğu karşımıza çıkıyor. O yüzden e, dolardaki her geri çekilme özellikle şu aralar alım fırsatı olarak karşımıza çıkıyor. E, bu şekilde değerlendirmek lazım dolar kuruna. E, F X piyasalarında işlem yapanlar özellikle gerçekten güzel karlara ulaşılabiliyor. Çünkü e, kaldıraçlı işlem yapmak gerçekten e, güzel paralar bırakıyor. O yüzden e, daha çok stop loss kullanaraktan arkadaşlar sekiz altmış seviyesine kadar gerilemesi durumunda e, buradan her yerden alım yapılabilecek bir e, potansiyeli var dolar kurunun. Fakat sekiz elli seviyesinin aşağısı özellikle gerçekten dolar kurunun e, kısa vadede olsa gerilediği e, tarafa düşünülebilir. Fakat şu an e, dolar kuru alım yönünde hala ilerliyor. Yani burada düşüş trendi olsa da bu dolar kurunun e, daha fazla düşeceği anlamına gelmiyor. Her an e, sekiz elli sekiz altmış seviyesinden destek alıp tekrar dokuz seviyelerine kadar e, çıkma potansiyeli olduğunu e, bize gösteriyor arkadaşlar. Çünkü her ne kadar e, Türkiye tarafındaki açıklanan makro veriler iyi gelse de e, dolar kurunda bir türlü etki etmiyor. E, diğer taraftan biraz da <clears throat> altın altına bakalım arkadaşlar. Şimdi e, altının ons fiyatına baktığımız zaman ise güzel bir çıkış e, yakaladığını görüyoruz burada. E, bin yedi yüz elli seviyesinden almış olduğu destekle beraber çıkışını e, bin sekiz yüz dokuz dolar seviyesine kadar taşıdı ekranda gördüğünüz gibi.
E, kısa vadeli yükseliş trendine girmiş bulunmakta. Fakat e, bugün A B D tarafından açıklanacak olan veriler e, A B D dolar endeksinde hareketli dakikalar yaşatacaktır. E, bu da dolayısıyla altın fiyatlarını etkileyecek. bin sekiz yüz dolar üzerinde kalması e, alışların daha da hızlanmasına sebep olacaktır e, altın ons fiyatında. E, yatırımcıların ilgisi çarşamba günü yayınlanacak olan F E D tutanaklarında arkadaşlar ve e, Merkez Bankası'nın E, o toplantıdan sonra para e, politika kararında açıkçası şaşırtıcı bir şahin ton kullanıp kullanmaması arkadaşlar. E, bu şekilde bir e, ipuçları aranacak. Yani yarınki açıklama F E D tarafından gelecek açıklama ons altının e, ileriye dönük kaderini belirleyecek diyebiliriz. E, yani Fed'in şahin tutum yap, yapmayacağı, işte güvercin, bu sinyaller aranacak. Diğer taraftan A B D on yıllık e, tahvil getirileri de arkadaşlar yatay bir seyir izliyor. Bu da tabii ki de ons altını e, pozitif etkilemeye devam ediyor. Burada gelecek olan herhangi bir yükseliş altın fiyatlarını da aşağı çekmeye devam edecektir. Fakat genel olarak grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar e, zaten bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde fiyatladığını görürüz. Özellikle şu an günlük e, tarafta. E, dört saatlik grafikte zaten burada kalıcı bir kapanış sağladı. bin yedi yüz altmış bir seviyesinden itibaren arkadaşlar alım pozisyonlarınızı burada oluşturabileceğinizi zaten söylemiştim yatırım tavsiyesi e, adı altında olmadan. E, bin sekiz yüz dolar seviyesinde, yani buralarda yakın kar satışlarının gelebileceğini söylemiştik. E, şu an E, kar satışları yapan arkadaşlar özellikle bin sekiz yüz seviyesi önünde kalıcı kapanışlarda alımlarını alıp yukarıya doğru bin sekiz yüz elli seviyesine kadar taşıyacaktır. Fakat dediğim gibi bugün ve yarın açıklanacak olan e, hem veriler hem de açıklamalar e, altın üzerinde hareketli dakikalar e, yaşatacaktır arkadaşlar. Fakat e, genel olarak baktığımız zaman altın fiyatı yukarıya yönlü gidişatını e, koruyacaktır. Biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Şimdi e, gram altında güzel bir yükseliş yaşadı. Aslında yani ons altının yükselişe geçmesiyle e, hareketlendi. E, gram altın burada e, beş yüz üç seviyesine kadar yukarıda tırmandı arkadaşlar. beş yüz üç seviyesine kadar. E, beş yüz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar alımlar için daha da hızlanacaktır. Ons altındaki e, yükseliş faktörü ilerliyor. Zaten dolar kuru arkadaşlar her ne kadar gerileme e, yönünde aşağı yönlü ilerlese de e, en kötü ihtimal sekiz altmış bir sekiz elli seviyesine almış olduğu destekle yukarıya doğru dokuz seviyesine doğru e, gidişatını koruyacaktır. Çünkü enflasyon e, gerçekten Türkiye'de inanılmaz boyutlarda, bu kağıt üzerinde e, açıklanan enflasyon normaldeki e, çarşı pazar enflasyonu daha yüksek. O yüzden gram altında arkadaşlar ons altındaki yükselmeyle beraber daha da yukarıya gideceğini e, bilmekte fayda var. Yani beş yüz yirmi sekiz beş yüz otuz seviyeleri yakın bir zamanda e, gram altında da gelecektir. Zaten dört yüz doksan bir seviyesinden itibaren, yani bu seviyelerden itibaren e, gram altında özellikle alım seviyesinin oluştuğunu, buralarda alım yapılabileceğini e, daha önce de belirtmiştik. Şu an beş yüz seviyesinin e, yukarısında biraz daha riski sevmeyen yatırımcı da ne demiştik? beş yüz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda alımlarını hızlandırabilir demiştim. E, bu seviyenin üzerinde dediğim gibi taşıyacak olan beş yüz otuz seviyelerine kadar taşıyacaktır gram altın kendisini. Biraz da e, gümüşe bakalım. Şimdi e, gümüş de mükemmel paralar kazandırdı gerçekten, özellikle F X piyasalarında gördüğünüz gibi buradan tam nokta atışı zaten grafiğini, desteğini çizmiştik. yirmi beş beş yüz seviyesine arkadaşlar yirmi altı beş yüz, yirmi altı altı yüz seviyesine kadar e, çıkmayı başardı. T L tarafına bakalım. T L tarafına bakacak olursak gümüşün yedi kırk altı seviyesi güzel bir direnç oluşturmuş yukarıda. yedi kırk altı seviyesi üzerinde kalıcı kapanışlarda sekiz seviyesine kadar hareketini yukarıya doğru taşıyacaktır gümüş. Burada kar satışlarının gelmesi mümkün. Fakat ons altında etkileyecek olan gelişmelerden birisi bugün gümüşü de etkileyecektir. Yani A B D tarafında açıklanacak olan veriler gümüş tarafında etkileyecektir. Fakat burada yukarıya gidişat devam edecek arkadaşlar gümüşte. Özellikle kar satışları yapan, yani yedi on iki seviyesinden yedi on seviyesinden alıp da yukarıda yedi kırk seviyelerinden kar satışları yapanlar yedi kırk dört kırk altı seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarla tekrar alım pozisyonlarına çevirebilirler. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Gümüşte yapılabilecek en mantıklı hareket her zaman dediğim gibi kademe alış arkadaşlar. Bu seviyelerden de gümüş alınabilir. Paranızın bir kısmıyla iki ya da üç kademeye bölüp bir kısmını buradan, bir kısmını yedi on iki seviyesinden alım yapılabilir arkadaşlar gümüşün. Gümüş gelecek vadeden değerli emtialardan bir tanesi. En çok parayı açıkçası gümüş kazandırdı diyebilirim gram altına göre. Biraz da B T C'ye bakalım. B T C tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar yatay bir e, seyir görüyoruz burada. E, açıkçası fiyatlar otuz iki bin dolarla otuz dört bin dolar seviyesine, otuz beş bin dolar seviyesine e, sıkışmış durumda birkaç günden beri. Burada e, B T C e, çıkması, yani çıkmaya istekli fakat gele-, gelen e, hem Çin tarafından hem de e, birçok ülke tarafından kripto paraların e, getirilen engeller, yasaklar e, B T C Bitcoin tarafında etkiliyor arkadaşlar, aşağı yönlü diyebiliriz. Burada şu an yükselişin herhangi bir e, kayda değer bir gelişme yok açıkçası söylemek gerekirse. De, daha önceki grafikte verdiğimiz gibi otuz dokuz bin kırk bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yukarıya doğru e, gidişatı devirecektir, tamamlayacaktır. Fakat ondan bu şekilde gitmeye devam ederse, yani yatay pozisyonda gitmeye devam ederse e, dediğim gibi yükseliş trendi daha başlamayacaktır. Tam tersi e, düşmelerde e, daha çok aşağıya düşme potansiyeli olduğunu da belirtmekte fayda var. Fakat e, yirmi dokuz bin dolar seviyesi, otuz bin dolar seviyesi burada önemli. Hala burası karşımıza çıkıyor. E, bu seviyenin aşağısında kalmadığımız sürece fiyatlar kırk bin dolar seviyesine kadar ilerlemeye de e, devam edecektir. E, alıcılar tekrar eğer bu şekilde B T C tarafında işlem yapmak isteyenler, özellikle karlarını biraz daha minimize, zararlarını minim, biraz daha minimize etmek isteyenler otuz bin dolar seviyesine düşmesinden sonra, yani gerilemesinden sonra yirmi dokuz bin otuz seviyesine kadar burada birinci kadem alışlarınızı girip yukarıda kırk bin dolarda, otuz sekiz bin dolarda karlarınızı cebinize atabilirsiniz arkadaşlar. Aksi takdirde B T C'nin buradan bir destek alıp altmış beş bin dolar seviyelerine kadar gitmesi bayağı bir zaman alacak gibi gözüküyor. E, analizlerimizi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler diliyorum arkadaşlar. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimden bana ulaşabilirsiniz.